Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun adı Elif'in Malta'dan aldıkları abur cuburlar. Bunların tadım testini yapacağız beraber. Aa, dün birkaç tanesinin tadına bakmış olabilirim ama bakmamış gibi görüyoruz. Tamam mı? Anlaştık. Çayımız da yanımızda. O zaman başlıyorum. İlk bundan başlayacağım. Bunu gösteriyorum. Şimdi bu Malta'nın geleneksel bir şeyi. Spark diye bir tane e, şey vardı, market vardı. Gene, hani çok bir iki tane var. Merkezi yerlerde var. Orada gördük Merve ile birlikte. Geleneksel tatlılar var. Zaten Gozo Adası falan yazıyor. Bunu açıyoruz. Şunları bir kenara alalım. Çok şey almadım. Çünkü genelde bizim eve giren abur cuburlar ya da dedemin getirdikleri bitmez. Ben bitirmiyorum yani. E, abur cubur severim ama bitiremem. Allah. Onun için az aldım. Zaten çok bir abur cubur çeşidi de yok. Geleneksel bir şeyi tek bu var. Onun dışında başka yoktu. E, tuzlusu sadece cips vardı. Cips almak istemedim. Genelde hep tatlı var. Şimdi ilk şunu açıyoruz. Bu bademli bir şey ama böyle biraz badem ezmesi kokuyor. Yani böyle şey tadı var. Şurup tadı var bunda. Ben çok sevmedim onun için. Ama mesela halam falan sevdi bunu. Bundan çok mutluyum. Söylediğim gibi. <laughs> Şey gibi. Türkiye'deki kesme vardır ya. Kesme gibi bir hissiyat hissettim. Yani bakalıyoruz. Bunda da o şurup tadı var. Tatlı kötü. Vallahi kötü. Ben bunda da aynı tadı bekliyorum ama. Bunların hepsinde şurup tadı var. Şahsen ben bu tadı sevmiyorum. Ee, bu arkadaşı kenara alıyoruz. Sevenlere afiyet olsun. Ama bizimle değil.
Buna çok kötü tat bıraktı ağzımda ya. Of. Buna puanım on üzerinden iki. O da hani geleneksel bir şey var diye iki. Yoksa sıfır falan. Hiç güzel değil çünkü. Benim inşallah sesim size geliyordur. Çünkü burası çok gürültülü. Aşağıdan dolayı. Şimdi sırada ben buna geçmek istiyorum. Bunun paketini çok beğendiğim için aldım. Aa, paketlerine geri koyuyorum. iki yetmiş beşti. iki yetmiş beş euro. Ben bunu dün dolaba koydum çünkü valizi dışarıda bıraktığım için her şey erimişti. Oo. Bir dakika, hemen göstereceğim size. Bunu yırtayım bence. Aynen. Uçmasın. Heh. Şöyle. Bunun portakallı cinsi de vardı. Şuradan. Hmm. Bunu da tam o Cornetto'nun ağzına kalan külahın dibinde çikolata vardır ya. O. Tamam. Ama iki yetmiş beşe çiğ bir tatlı. Keşke üç verip portakallıyı alsaydım. Bunu da aldık gene. Buna, bir dakika, buna puanımı vereceğim. Bu arkadaşlar puanım on üzerinden yedi. Yani lezzetli bir tat. Klasik bir tat. Ve böyle bir şeyin, böyle bir ürünün olması hani güzel. Okey gayet. Şimdi sırada şöyle şeylerden geçmek istiyorum. Oha, yeni çıkardım. Şu an eriyemezsin. Vallahi dolaptan yeni çıkardım. Şu var ama bunu nasıl yiyeceğiz? Neyse, deneyelim. Naneli. Bunun böyle küçük toplu toplusu da vardı. Of, çok erimiş. Var ya, sağlam erimiş bu. Size gerçekten söylüyorum. Maksimum beş dakika olmuştur balkona geleli. İçi yeşil. Ve bayağı okaliptüslü nane kokuyor. Bunu söyleyeceğiz. Hmm.
Naneli çikolata, şey naneli şekerin üstüne çikolata yemişsinizdir. O tat. Ama normalde naneli çikolata sevmem. Bu fresh ya. Bu şey de olabilir. Sakızın üstüne çikolata yemişsindir. Bu tam o. Onun üzerinden altı. Bu arkadaşlar altı. Dur yanlış tuttum. altı veriyorum ve eridiği için kenara alıyoruz bunu. Ellerim çikolatalı. Keşke ıslatmayan alsaydım. Bir hemen ağız tazelenmesi. Yeni şuna geçiyorum çünkü bu da aynı arkadaş. Bu marka oradaki tüm otobüslerin üstünde olan bir marka. Yani büyük ihtimalle oranın markası. Böyle göstereyim. Bir, bir, bir kırktı bunun fiyatı. Şu diğer, diğerinin fiyatı da bir küsürdü. Bunun tüm ürünleri bir kırk. Abo. Yine çok Antalya sıcağı sağ olsun. Eritmiş benim çikolatamı beş dakika içerisinde. Tamam arkadaşlar, yalayarak yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hmm. Karamio'nun daha karamellisi. Ama ben şey için almıştım zaten bunu. Hani bu geleneksel oranın kendi markası ya, tadı nasıl diye almıştım. Güzel ya. Hani burada olsa alacağım bir üründür. Onun üzerinden sekiz veriyorum ben buna. Bir tazelenme. Bunu oradaki şey verdi. Erasmus'ta herkes birbirine hediye veriyor. Mesela biz e, Fransız ve Yunanlara şahmeran verdik. E, Fransızlar bize mum, e, Paris şey, Eiffel Kulesi şeklinde anahtarlık, bir de rozet verdi. Aa, şeyler, Yunanlılar da atıştırmalık verdi. Bir tane kola verdi ama kolayı içemediğim için şeyde havalimanında kaptırdım maalesef. Kolanın tadını bilmiyorum hala. Yapacak bir şey yok. Bunu da Antony verdi. O şey Maltalı biriydi. Ee, o verdi. Bakalım. Ben kendiminkine ay çikolatalı şey oraya bulaştı. Açmadım. Tadım şey yapacağım, videosu yapacağım diye. Şöyle. Cheetos şey, Cheetos'a benziyor biraz. Cheetos'un daha serti ama tat aynı. O Cheetos'ta bir tane böyle şey vardı ya, süngerlik. O süngerlik yok. Semsert. Ama normalde peynirli şeyleri sevmem. Ay ne kadar çok sevmem dedim. Aslında çok severim her şeyi. Ben yemek yemeyi severim ama abur cubur da biraz şey yapıyorum. Buna böyle bir yoğun bir peynir tadı gelmediği için ben bunu on üzerinden sekiz veririm. Yani günlük hayatta eğer burada satılsaydı alabileceğim bir şeydir bu benim.
Şimdicik. Ha, bunu açalım. Bu benim aldığım ilk abur cubur. İlk marketten bunu aldım. bir euroydu sanırım. Her, her şey dolar diyorum bu arada. altı gündür sürekli para birimine dolar diyorum. Şey markasının. Şu markanın okuyamıyorum ben bu markayı. Bu arada büyük ihtimalle bu videoyu izlemeden önce e, benim Malta vlogumu izleyip like atıp, yorum atıp, yorum atmışsınızdır diye umuyorum. Dostluklarım. Aa, beklediğim gibi gelmedi. Arasında bir şey var. Ya elim çıktı ya. Of. Gofret var. Bakın. Göremiyorsunuz. Anlatamam yani. Hmm. Bu tam Finger'ı, Eti Finger'ı portakallı pudinge bandırıp yemişsin. Yani aynı tat. Ve güzel. Çikolatalar lezzetli ya. Sevdim. Ama çok baktım. Bir de üstüme çay döktüm. Dökmesem iyiydi ya. Gerçekten. Neyse. Tamam. Devam ediyoruz. Ha. on üzerinden dokuz çünkü klasik bir tat ve bence gayet lezzetli bir tat. Yani alıp yiyeceğim bir tat. Şimdi. Devam ki. Şundan devam etmek istiyorum. Bir dakika, çikolatalarının bundan devam etmek istemiyorum. Çünkü şu eriyecek. Bunu görüyordum. Tadını merak ettiğim için aldım. Bir de bunun Oreo'lusu vardı. Erimeden daha fazla açalım. Tüm abur cubur alışverişim toplam on beş euro tutmuştur büyük ihtimal. Yani elliden hesaplasak işte altı yüz elli gibi bir şey. on birde tuttuğunu biliyorum. Bir de ekstra aldıklarımla on beş diyorum. Ya size tiplerini göstermek çok isterdim ama eriyip bir daha dondurduğum için tipleri kaydı bunların. Bu da çok şey, her şey çok hızlı eriyor. Şöyle parçacıklı.
Hmm. Güzel. Bunlar kurabiye parçalarıymış. dokuz. Bayağı lezzetli. Yani bu Türkiye'de var mı bilmiyorum. Emin değilim ama beğendim. Bence de yapacak bir şey yok. Şimdi. Ya of. Şunu açacaktım ama bu da erimiş. Bunu almamın tek nedeni doksan euro şey sıfır doksan e, sente düşmüştü. Zaten oradaki tüm şeyi biz bitirdik. altı kişi olarak hepimiz aldık. Onun için aldım. Başka cinsleri de vardı da. Oradan almadım. Dediğim gibi çok bitmiyor bizim evde. Max bak on iki dakika oldu video. on üç dakika önce getirmişimdir balkona. Hayır bak. Hmm. Yani otur çayla ye bunu. Çok iyi ama biraz ağır. O bir dişi bile çarptı bu benim. Ya da benim çok fazla tatlı yediğim için şu an çarpmış olabilir. Ben buna Allah Hı, sekiz veriyorum. Bu arkadaşa. Çünkü birazcık ağır geldi bana. Geçiyoruz. Tamam, şimdi biraz çikolataya ara veriyoruz. <laughs> Dün açtığım bir şeye geçiyoruz. Şimdi ay ters tuttum. Bu şu markaya benim anneannemin e, bin dokuz yüz seksenlerden kalma burada dergileri var. Ve annemin çocukluğu bunlarla geçti. Ve annem bu markayı çocukluğundan beri görüyormuş. Zaten burada da yüz yıl yazıyor. Ben aldığımda fark etmedim. Ben tam kasaya da sıra beklerken aldım bunu. Babam gofret seviyor diye. Ve gerçekten hani tamam hoşbeş kadar iyi mi bilemeyeceğim. Ona çok emin değilim. Bir dakika bakacağım yine. Hoşbeş kadar yoğun değil. Hoşbeşi yediğimde bir şey oluyor. Ağzında büyüyor. Daha hafif ama çok lezzetli. Ve bir insan hani yüz yıldır gofret yapmak da enteresan bir şey bence. yüz yıldır gofret. Ay ay ay. Yani kaçtan beri? iki bin yirmi beşteyiz. Bayağıdır gofret yapıyoruz. Güzel bir gofret. Burada olsa alacağım bir gofret ve ben bunu on üzerinden hani şey on vermiyorum çünkü hani aman tanrım bu nasıl bir tat demiyorum. Lezzetli olduğu için buna dokuz vereceğim. İyi gidiyoruz. Ortalama olarak gayet yüksek yani aldıklarım lezzetli çıkıyor. Şimdi buna geçelim.
Bunun birkaç cinsi vardı. Tuzlu karameli vardı. Çikolatalısı vardı. Ama bu arkadaş beni biraz hüsrana uğrattı arkadaşlar. Çünkü bu küçüklük ne? Yani bu kabın üstündekine bak, ben şöyle şöyle işte dört tane beş tane kurabiye bir şey bekliyordum. Büyük ya şu boy bekliyordum. Olmadı. Bunların e, bazılarını Davis'ten aldım. Davis'ten aldım. Oranın yedi yirmi dört açık olan bir marketi. Bazılarını Spark'tan aldım. Bir tanesini hiç bilmedim. Green, Green'li bir şey vardı. Oradan aldım. Ama Spark'ta aynı zamanda böyle şöyle büyüklükte güzel donutlar satılıyor. Ve yani donut anlayışımı kesinlikle baştan değiştirdi. Normalde ben hani o pişiyle karışık bir tat vardır ya, o yağ ağzınızda büyür, yağlı yağlı olur ve hani ne bu ya pişi işte hani dersiniz ya. Onu tamamen böyle kırdı. Değil yani. Böyle poğaçadan daha farklı bir yumuşaklıkta, bulut gibi, biraz pamuk şeker gibi ama çok lezzetli bir şey. Yani kesinlikle e, yurt dışında donut güzel. Öyle bir ek bilgi. Şimdilik bu. Bu tam şey. Arasında kremalı... Oy, durun ben göstereceğim. Öyle bir şey. Arasında krema olan şey var ya, bisküvi. Otobüs bisküvisi. Onun tam tersi hali. Krema dışında. Ve daha aromatik olduğu için de o kremaya ulaşmak için insan bir ilk önce ikiye ayırır, sonra ilk kremayı yer, sonra bisküvi yer ya. Ya bu o krema işte. Ben buna dokuz buçuk vereceğim. Çünkü bunu bayağı sevdim. Ama tatlı krizine girdiğim için bitiremeyeceğim artık. Dediğim gibi hiç çikolata şey, tuzlu bir şey yok. Tuzlu kurabiye de yok. Çubuk kraker vari bir şey de yok. Şimdi, ay bunun paketini göstermedim. Hemen açıyoruz. Bunun çok cinsi vardı. Bonibonlusu falan da vardı. O marka bayağı satılıyor. Bir de almadım ama e, şeyin, Kinder'in acayip farklı ürünleri vardı ama fiyatlarını hatırlamıyorum. Fiyatlarına da bakmadım sanırım. Sadece paketler şöyle şöyleydi. Yani valize sığdıramayacağım kadar. Şöyle kurabiye, hanım eli şey neydi? Ha, hanım eli, evet. Hanım eli tarzı.
Güzel. Hmm. Portakallı. Güzel bir kurabiye. Yani çayın yanında. Çok çaylık ürünler bunlar. Şey değil yani. Yolda giderken bir atıştırayım değil de bir çayın yani yanında bir e, eş, eşlikçi istiyor. Yedi. Biraz bayatımsı ama bu ben kaynaklı da olabilir. Sıcak kaynaklı da olabilir. Ve son iki ürünümüze geçiyoruz. Efendim Allah'ım ve bunlar da erimiş. Bunlar kaçtı ya? Bunlar tanesi yirmi beş lira yani elli sent. Ucuzdu. Şöyle. Onun için de merak ettim. Alayım dedim. Yani bir Ülker çikolata gofret hissiyatı var gibi. Bakın. Bir o hissiyat geliyor ama. Bakalım. Aa. Hı hı, metro çıktı. <laughs> Ucu karamelli. Hmm. Bitter çikolatalı metro. Aha. Beğendim. sekiz. sekiz verelim. Bir de bunu bakalım. Bu da ne demiş? Aa, ben bunu fıstıklı niyetine aldım ya. Yeşil diye. Naneli. Aha. Naneli çikolata bayağı var. Bir de pirinç patlaklı bunlar. Ya ben naneli çikolata çok yükselemiyorum. Bence ne bileyim bir garip yani. Ya ben var ya tabii bir şey diyemeyeceğim de. Gerçekten hani sakızın üstüne çikolata yemişim gibi hissettiriyor. Altı. Bunu altı vereceğim. Favorimi seçiyorum. Hazır mıyız? Favorim. Arkadaşlar favorim bu. Net bir şekilde. Bir bu. İki. Ay iki hangi bir şey söyleyeceğim. Sanırım iki de e, o kadar eridiği için hayatta tutamıyorum. İki de bu. Çünkü karameli çok iyiydi. Hadi üçü de seçiyorum. Üç de şu gofret. Gerçekten güzeldi. Ee, evet, Malta abur cubur alışverişim bu kadardı. Çok geleneksel bir şey olmadığı için markette bulabildiklerimi aldım. Zaten iki çeşit market var. Çünkü Malta dediğimiz yer üç yüz on altı kilometre karelik küçük bir yer. Bayburt'tan bile küçük. Onun için ne kadar market olabilir? Öyle A V M'lerin içinde market yoktu. Zaten bir tane A V M'ye gittik.
Güzeldi. Bir atıştırmak videom oldu. İnşallah bir sonraki bir ülkeye gidersem onun için de çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, videoya, kanalıma abone olup videoya like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Instagram hesabımı da aşağıya koyacağım. Onu da takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Dün asla bazılarının tadına bakmadım. İyice çayı daha kasap alıyordu. Çay alıp geleceğim.